Annemi getirdi. Annem bu.
İkinizden de D N A örneği aldım. Saçlarınızdan test yaptırdım. Niye geldin ya?
Kız burada, ana burada.
Git Fırtına'ya cezasını.
Eleni senle bizim kızımız mı Esme?
Taşacak Bu Deniz dizisinde şok olaylar yaşanacak. Gelen kişi Eleni'nin annesi değildir. Onları farklı bir kadın getirerek kandıracaklar. Ama buna inanmayan Adil ise bu işin peşini bırakacak değildir. Sonunda Eleni ile ilgili somut bilgilere ulaşmaya başlayacak olan Adil Koçari, Esme'ye hesap sormaya gidecek. Esme gerçekleri bilse de henüz söylemeyecek. İşte yedinci bölümde yaşanacak diğer önemli detaylar. Adil'in fırtınalara karşı öfkesi, Eleni'nin annesinin ortaya çıkmasıyla daha da büyür. Oruç, Eleni'yi korumak için annesiyle birlikte Koçari'ye sığınmaya çalışırken, köydeki yaralıların sayısı artar ve herkes Şerif'in saldırılarının devam edeceğinden korkar. Adil, Fırtına konağına hesap sormak için yeniden yola çıkar. Bu kez kararlı ve geri adım atmaya niyeti yoktur Eleni, annesiyle yüzleşirken yıllardır saklanan gerçeklerin ağırlığı altında ezilir. Sevcan ise Eleni'nin geri adım atmadığını görünce daha da hırslanır. İki kadın arasında gerginlik iyice tırmanır. Öte yandan Esme, yaptırdığı D N A testinin sonucunu beklerken içten içe hem korkar hem de umutlanır. Şerif, Adil'i durdurmak için yeni bir plan kurar. Koçari'ye büyük bir darbe indirmek ve Adil'i çaresiz bırakmak. Ancak bu plan hiç tahmin etmediği bir şekilde tersine döner. Bölümün sonunda Furtunalarla Koçariler arasında büyük bir yüzleşmenin kapısı aralanır. Oruç ile Adil'in ilişkisi kırılma noktasına gelirken, Eleni'nin annesi geçmişten gelen bir sırla ortalığı altüst eder. Bu sır hem Eleni'nin hem de tüm Furtuna ailesinin kaderini değiştirecek türdendir.